38. farz neymiş? İhtiyacını arz eden fakiri, yoksulu geri çevirmemek. Geri çevirmemek neymiş? Farzmış. Anladık ama işte geliyor, bu fakir mi zengin mi belli değil, muhtaç mı belli değil falan falan. O seni alakadar etmez. İhtiyacını arz edeni geri çevirmemek. Ama hakkında bilgin varsa, hakikaten muhtaçsa ona tabii gerekli bir yardım yapılır. Yol üstü falan tanımıyorsun, etmiyorsun, imkanın da varsa yine de geri çevirmemek. Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. Şüphelenirsen az ver, şüphelenmezsen çok ver ama şüphelenirsen de verme diye bir şey yok. Çünkü ihtiyaç arz eyledi. Şimdi bu nereden farz oluyor? Bir şey farz olmak için mutlaka ne lazım? Ayet hadisten delil lazım. Ayet-i Kerime Hac suresinde ne buyuruyor? Estağfirullah ve at'imul bâisel fakir. Zorda kalmış, darda kalmış fakiri, muhtacı yedirin. Özellikle kurban hakkındadır bu. Kurban etlerinden yedirin manası da var. Fakat genel manada da açsa kurbanda gel. Kurbana kadar ölür. Yani ne zaman gelirse vereceksin bir ekmek yani. Şimdi biz kurbanı daha kesmedik dersen olmaz. Fakiri, muhtacı yedirin. Evet, ayet-i kerimede ne buyuruyor Habibine? Sallallahu aleyhi ve sellem. Emmessâile, dilenciyi, isteyeni felâ tenher. Kovma. Kovma. Hadi git. Allah versin. Bu Allah versin lafı da öyle kötü bir laf. Allah Allah. Allah Teala buyuruyor. Ben veremedim de mi sana yolladım? Bu kafir lafıdır. Allah'ın yedirmediğini ben mi yedireceğim? Haşa. Allah'ın fakir bıraktığını ben mi doyuracağım? Haşa. Bunlar kafir lafıdır. Yasin Şerif'te bu geçiyor. Ve idâ kîle lehum enfikû mimmâ razakakumullah. Onlara dense ki Allah'ın size verdiği bu kadar rızıktan biraz verin fakire muhtaca. Kâlellezîne keferû. O kafirler ne dediler? Lillezîne âmenû, inananlara. Enut'imu men lev yeşâullahu at'ameh. Ya Allah istese bunu yedirirdi. Allah yedirmediğine göre biz mi yedireceğiz? Kafirler böyle dedi diyor. Bunu şimdi Müslümanlardan da diyenler var. İnentüm illâ fî dalâlim mübîn. Aşikar bir sapıklık içerisindesiniz. Bu laf sapık lafıdır. Gücün nispetinde bir şey ver. Sakın öyle git çalış. Ben çalıştım da bu hale geldim. Efendim, bana da kimse bir şey vermedi. Köyden çarıksız geldim. Bak şimdi zengin oldum. Sen niye çalışmıyorsun bilmem. Boynun kilise direği kadar falan. Efendi Hazretleri öyle bir şeyler de derdi. Nasıl biliyor musun? Kilise direkleri şey mi oluyor işte? Yani ensen kulağın gerdanın yerinde falan bir şey. Saçma sapan işte. Bir de bakıyor adama. Kaç kilosun? Adam diyor 90. Ulan 90 kilo sen muhtaç olsaydın erirdin.
Ne deli adamsın sen ya. Ya 50 kilo adam az yer, 90 kiloya daha fazla vermek lazım. Nasıl doyacak? Daha fazla yer. Onu düşünmüyor. Bir de diyor ki şişman olduğuna göre git zayıfla. E nasıl zayıflayacak yani? 5 gün aç kal alacak, ondan sonra efendim Nasrettin Hoca'nın eşeğine mi dönsün? Yemini kıstı, kıstı, kıstı. Ondan sonra bir sabah geldi baktı ki eşek nalları dikmiş. Yahu dedi, tam alışacaktı, eceli gelmiş dedi ya. Böyle şey olur mu ya sen hayvanın yemini kıs kıs kıs, herkesin bir kalorisi var, ona göre vücudu var, oranı var. Vereceksin fakire adam. Niye iş bulamıyorsun? E bulamıyor. E zaten herkes iş bulsa kimseye zekat verecek adam kalmaz.